Kısa bir süre önce sağlığımı yakından takip etmek için Hisar Hastanesi'nde kapsamlı bir check-up yaptırdım. Bu süreç içerisinde de kolonoskopi, endoskopi gibi testlerden geçtim. Bu kontrollerin ne kadar hayati olduğunu gördükçe, deneyimledikçe fark ettim. Hisar Hastanesi'ne geldiğimde başta personelin, doktor arkadaşlarımızın, başhekimlerin, tüm çalışan personelin içtenlikle ve konularında uzman olduklarını gördüm. Bu testler zorlayıcı değil, yani insanları daha önceden tedirgin edici değil, günümüzün modern cihazları sayesinde son derece rahat, hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Sağlık hepimiz için erteleyemeyeceğimiz en önemli bir yatırımdır. Lütfen kendimize zaman ayıralım, kontrollerimizi zamanında yaptıralım, erken teşhisi görelim. Hayat sağlıklı olduğumuzda daha güzel.